Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoda sizin karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Ankara'ya gidecektik. Bir gün öncesinden hazırlık yapıyoruz. Valiz hazırlığı. Burada arkadaşlar bir tane direksiyonumuz var. Şöyle annem koyuyor hatta. Burada bir tane pedal. Bir de nerede? Anne shifter gösterelim mi shifter'ı? Arkadaşlar bir de shifter var. Evet, koyabilirsin anne. Arkadaşlar annem bunları sığdırırken siz de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve bu tür çanta hazırlama videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şu an oyuncak çantamız böyle. Şurada bir tane daha çantamız var hatta. Bak bir şey mi dedin anne? Hayır yok. Konuşabilirsin bu arada anne, sıkıntı değil. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an yani annenin yerleştirmesinin yarısına geldik bu valize. O arada biraz kestim. O yüzden yani çarçabuk bitti. Video kesin. Burada ayakkabının altı var. Çok tertemiz yani. Gerçekten çok tertemiz yani. Kir var ama Yıkandı, evet yıkandı.
Yıkandı.
Annem de diyor hatta yıkandı, temiz ama leke var sadece. O lekeler de çıkmıyor. Aa, şurada Jüpiter var. Aha, Jüpi. Arkadaşlar bir dakika. Annem aldı zaten. Jüpiter dur. Jüpi. Küçük. Dur, dur, nasıl? Ne yapıyor? Alo. Oradan göstereyim ha. Jüpi. Pis, pis. Jüpi. Çok tatlı. Arkadaşlar evet, valizimiz bitti. İçinde bir sürü şey sığdırmıştık. Bir de şurada paten vardı. Pateni de zorla sığdırdık. Hatta şurada tombuluk var. Şöyle göstereyim. Nasıl oldu bak. Tam şu ortada bir tane tombuluk var. Ama şu yazıdan dolayı değil. Direkt yani patenden dolayı. Ama sığdırdık. Görevimiz bu kadardı. Mission passed. Annem de burada.